Anatomik bölgeye göre liposakşın farklı olmalıdır. Örneğin bacak iç kısımlarını inceleyelim. Derin yağ doku liposuction'la en iyi alınabilen bölgelerden bir tanesi bacak iç kısımlarıdır. Bu bölgede önemli sinir ve damar dokuları derinde bulunmaktadır. Bu yüzden dikkat edilmesi gerekmektedir. Ee, büyük toplar damarlardan safen damar, en içte atar damar yani femoral arter dediğimiz bu bölgede yer alır. Ayrıca kalçanın yandan en çıkıntılı yerinin üstüne liposakşın yine yapılmaması gerekir. Bu bölge saddle bag denilen vücudun bir bölgesiyle leğen kemiğinin yan tarafı arasında kalır. Aksi takdirde çok kötü bir görünüm ortaya çıkar. Hani öncelikle liposuction'da yapılmaması gereken yerleri bilmelidir cerrahınız. Ee, onu vurgulamaya çalıştım.